yirmi Temmuz yirmi altı Temmuz e, yay burçları neler bekliyor diyorsunuz. Yayların yurt dışı planları, şehir dışı planları hepsi suya düştüğü için çok mutsuzlar. Eğitimle ilgili burada mı devam edeceğiz? Bu okullar açılacak mı? Kendi kariyerimde tamamlamam gereken yüksek lisanslarım var. Yabancı dil eğitimi almak istiyorum ve her şey ortada diyorsunuz. Tabii ki online sistemi var artık. Herkes online'dan ders görüyor. Bu derslerinizi ve yarımlıklarınız bu şekilde tamamlanacağı için hiç endişe etmeyin. Kendi kendinize de kafanızı kurup yormayın istiyorum. Bir de uzun süredir e, işinizle ilgili noktada hani ben e, bırakayım farklı bir sektöre mi geçeyim diyen bazı yay burçlarını evet yap, çünkü artık burası seni tatmin etmiyor ve mutlu değilsin. Farklı sektör sana daha iş konusunda ve enerjik olarak o kadar güzel bir aydınlanma yaşatacak ki cesaretini topla ve artık farklı bir noktaya geçmen lazım. Özellikle de şöyle demişim. Eee kendi kurumsal büyük firmada, mesela Turkcell'de çalışıyorsanız, Vodafone'da çalışıyorsanız, ne bileyim büyük firmalarda çalışıyorsanız, burada konumlarınızla ilgili yaşadığınız bazı değişimler ya da oluşmasını istediğiniz yenilikler var. Evet, bunları hak edeceksiniz ama biraz daha beklemeniz. Yani ne kadar bekleyeceğiz? Herkes aynı şeyi söylüyorsunuz. Hayır, sizin yani Ağustos itibariyle bu konular, hani supervisor bilmem ne visor sisteminiz varsa değişimler gerçekleşecek. Özellikle akademik kariyer yapan ve e, öğretmen ya da e, üniversitede hoca olan bazı yay burçlarına da özellikle hukukta okuyan olabilir ya da hukuk akademisyeni olan kişilerde yer değişimi ve istediğiniz okul ya da istediğiniz e, üniversite varsa bu kapılarla ilgili güzel aydınlıklar yaşayacaksınız değerli yay burçları. Ama özellikle de uzun süredir son dört beş aydır işsiz olan yay burçlarına da bir e, güzel bir iş teklifi, başvurduğunuz yerden güzel bir haber gelecek. Şimdiden hayırlı olsun. Ve özellikle evin evinizle ilgili yenilik değildim. Evin sanki hani böyle mutfak küçük gelir de salonla birleştirmeye çalışırız ya. Yani e, mutfağım çok dar kalıyor ve salonla bütünleştir, Amerikan mutfağı yaptırmak istiyorsanız doğru karar verdiniz. Gerçekten mutfağınız küçük ve ev sizin gözüküyor. Bir ufak bir tadilatla mutfağınızı salona aldığın muhteşem eviniz rızkı da, bereketi de ve şansı da değişebilir. O yüzden lütfen yay burçları mutfakla ilgili ne şikayet, belki tabaklarınızdan şikayetçisiniz, çatalınızdan şikayetçisiniz. Bunların hepsini yenileyeceksiniz. Şöyle demişim yay burçlarına. Beklenmedik geçmişe ait aşk değil de tanıdığınız bir insanla aşk yaşayacaksınız ve bu bizi evliliğe doğru itecek diyorum. Yani hayatınıza girecek kişi tanı, hani tanıdığınız, bildiğiniz biriyle aşk yaşayacaksınız ve evliliğe gidecek gözüküyor. Bazı yay burçları boşanma anlaşmasını yaptınız ve bu boşanmada her iki tarafta haklı ve mantıklı şekilde yollara ayıracak. Kimsede bir adaletsizlik olmayacak ama erkek sanki burada para vermek istemiyor eşine. Siz yasal olarak haklarınızı alın ve kimseye çocuklarınızın ya da kendi hakkınızı bırakmayın istiyorum.
Bir de e, uzun süredir kendi işini sadece ortaklı değil ama sadece kendi işi, bakkal dükkanı açayım, ne bileyim market açayım, ne bileyim e, çamaşır e, çamaşır e, ürünleri satayım diyorsanız bence yapın, çok zekisiniz ve ticaret kafanız var. Yapmazsanız size üzülürüm. Özellikle e, hukuk alanında kendi ofisimi açayım ya da kendi yerimi büyüteyim diyen bazı yay burçlarına evet doğru bir karar. Bunu da yapmanız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü uzun süredir hayal ettiğiniz bir şeydi. Şimdiden hayırlı olsun. Sizin de ailenizle alakalı e, söz, nişan, yani aile içerisinde evlenecek birileri var. Bunun mutluluğunu yaşayacaksınız. Özellikle hiç teyze olmadıysanız ya da hiç hala, hiç dayı, hiç amca olmadıysanız ailenizde sürpriz bir bebek sevinci, bu mutluluğu ve bu sevinci yaşayacaksınız değerli yay burçları. Sizde deniz, Ege, Karadeniz tarafı gözüküyor. Bir seyahat düşünceniz var. Ailenizle belki gidebilirsiniz. Bazı yay burçlarında da hani Sivas, Konya, İç Anadolu bölgesi enerjisi var. Bu da sizin ruhunuza iyi gelecek ve e, enerjinizi çok güzel aydınlığa kavuşturacaksınız diyorum. Sağlık olarak size demişim ki kirpik dökülmesi, kaş dökülmesi, saç dökülmesi, yani ciltte dökülmeler gündemde, egzama tarzı kaşıntılarınız olabilir, kulakta kaşıntılarınız olabilir. Bir cildiyeci öneriyorum ve bu cildiyeciye gitmenizi tavsiye ediyorum. Ben önermiyorum. Bu sizin kararınız. Bu en azından vücudunuzdaki bu karışıklıkları çözebileceğinizi düşünüyorum değerli yay burcu. Evet, sizin okumanız gereken dua için şey demişim. Bol bol besmele çekiyorsunuz. Ee, Allah'ın doksan dokuz ismini her gün düzenli okumanızı istiyorum bu yirmi yirmi altı Temmuz arasında. Çünkü her dua sizin enerji. Siz çünkü dokuzuncu evi temsil ediyorsunuz. Felsefi ve dinsel konular sizin ruhunuza çok iyi geleceği için bence doksan dokuz ismini Allah'ın, eğer vaktiniz varsa da tek ricam sabah namazına bir, bir kere kalkın. Üzerinizdeki bu uyku, yorgunluk, bu halsizlik sizi ya da inandığınız Hristiyan olabilirsiniz, hiç fark etmiyor. Pazar günü gidin kilisenizde mumunuzu yakın. İn, inançsız olabilirsiniz. İnandığınız bir gökyüzüne bakın. Yani inançsız hiçbir insan olamaz diye düşünüyorum. O zaman yaşamın anlamı olmaz diyorum. Evet, yükselen ve ay burcunuzu mutlaka dinliyorsunuz. Sevgide ve mutlulukta kalın. Sokak canlılarını unutmayın lütfen.